Sevgili arkadaşlar, İsem Yayınları LGS altılı denemeyi inceleyelim. Denemeyi lgskitap.com'dan bulabilirsiniz. Videonun altına linki koymuş olacağım. Linke tıklayarak lgskitap.com'da denemeye erişebilirsiniz. Altılı deneme içerisinde dil bilgisi soruları yoktur. Hemen denemenin kapağında dil bilgisi kazanımlarına ait sorular yoktur ibaresi var. Bunu da görebilirsiniz. Tamamı video çözümlü isemdijital.com'dan soruların çözümlerine, video çözümlerine erişebilirsiniz. Hemen içeriğini açalım ve soruları biraz daha yakından görelim. Sözel denemeyle başlıyor ve içerisinde 6 tane fasikül kitapçık var ve her bir kitapçığı da kopararak ayrı ayrı çözebilirsiniz. Baskı ve dizgi kalitesi de oldukça güzel, ferah bir görüntüsü var. Görsellerin çözünürlükleri oldukça net. Onu da ifade etmiş olalım. Sorulara gelince sorular orta ve biraz daha ortanın üstünde. Ama genel olarak orta seviye sorular içeriyor. Sözel sorularla başlayalım. Birinci fasikül deneme Türkçe soruları. Yine bol görsel grafik soruları göreceksiniz. Özellikle güncel hayattan sorulara da rastlayacaksınız. İsem Yayınları'nın çıkarmış olduğu bu altılı deneme tamamı genel deneme olarak hazırlanılmış. Yine matematikte ortalama bir sayfada 2 soru var ve sorularda kolay olduğunu söyleyemeyiz. Orta düzey ve ortanın üstü biraz daha zor seviye diyebiliriz. İkinci deneme kitapçığımız yine sözelle devam ediyor. Türkçe soruları. Burada bir görsel var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın verilerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bu görsele göre yine aşağıda soruyu cevaplıyoruz. İnkılap tarihi soruları. Din kültürü İngilizce. Yine matematiğe geçtiğimizde 1-2 soru ve sorularda biraz daha orta ve ortanın üzerinde sorular diyebiliriz zorluk seviyesi olarak.
Her bir denemenin başında bir kare kod var arkadaşlar. Bu kare kodu okutarak da yine video çözümlerine erişebilirsiniz. Ortalama 2 soru var her sayfada. Sözel sayfalarda yine 2 veya 3 soru olabilir. Bu şekilde boşluklar var. Özellikle sayısal sorularda rahatlıkla bu boşluk alanları kullanabilirsiniz. Çözümler yapabilirsiniz. O yüzden dizgi bir denemede, test kitabında oldukça önemli. Daha ferah olması lazım. Öğrenciye çözüm alanı sunması gerekiyor. Bu denemede oldukça güzel bir deneme. Sorularda yine gayet LGS ayarında güzel sorular. Ve fasikül olarak 6 fasikül dedik. Her birini koparıp ayrı ayrı da çözebilirsiniz. Yine sonraki videolarımızda yeni çıkan yayınları tanıtmaya devam edeceğiz. Bizlere abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa tekrar hatırlatalım. Abone olarak bizlere de destek olmuş olurlar. Ürünü lgskitap.com'dan bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.